Savaş hattından e, yanlış söylemeyeyim ama İsrail paylaştı değil mi bu görüntüleri? İsrail'in yeni paylaştığı görüntüler bu. İsrail paylaşıyor, İsrail kanadı paylaşıyor bu görüntüleri. E, Sinvar, evet evet şu an yeni gelen bir görüntü.
Biz de ilk defa görüyoruz.
İsrail tarafından Sinvar suikastinin görüntüleri olarak paylaşılıyor bu.
Bak hocam sorduğunuz o tankın yaptığı atış, binanın aldığı isabet.
Evet, hedef başa döndü görüntüler Coşkun Başbuğ. Evet, ilk görüntü buydu.
Şimdi sen bana desen ki şu karelerde hayatın gerçeğine uygun bir tek kare göster.
Hı hı.
Şu foto hiçbir tane yok.
Nedir?
Çatışma ortamında olacaksın. Koyun sürüsü gibi böyle arka arkaya ilerleyeceksin. Ve İsrail gibi bir terörist yapının mahlukatı da öyle elini kolunu sallayarak bir binaya girecek. Adamı kevgire çevirirler.
Normal mi bu görüntüler?
Yok değil değil, bu kurgu hepsi.
Değil değil, asla değil.
Nasıl hocam kurgu derken?
Adamın yani beşinci katta oturması, hiç yanında korumasının olmaması. Onlar on beş yirmi kişilik korumaya gezerler. Hep aşağılarda gezerler. Açık hedef gezer mi yani? Bu öyle bir şey yani mantıklı değil bu. Tamam.
Hocam buyurun isterseniz şöyle bir... E, evet bu görüntüyü bir daha verelim.
Bak o görüntüyü bir daha verelim Merve. Bak şimdi bu, bak şu hedef bina.
Uğur hocam da bize destek versin. Buyurun hocam.
Bak şimdi görüyor musun bak.
Yani bunlar açık hedef yani bir, bir yerden
Koy, koy, koyun sürüsü gibi.
Hocam bir de profesyonel çekim gibi değil mi?
mevziden ateş edilir yani. Tabii bu kurgu yani, bu gerçek bir şey değil yani.
Elbette, elbette. Bak şimdi, bak binaya girişine bak şimdi Merve.
Bu savaş alanı değil.
Hı.
Bak binaya girişine bak. Bunlar gölgesinden korkan mahlukatlar.
Tabii.
Bak görüyor musun bak. Böyle pusulu.
Ya içeride pusuda bir Filistinli olsa hepsini takır takır indir aşağı.
Ay zaten öyle olduğunu bilerek giriyor. Ona sözde işte müdahale etmek üzere giriyor. Sen böyle bir e, fare sürüsünü o binanın içerisine tankla topla zor sokarsın.
Artı kameraman da ölür.
Korkudan giremezler.
Yani o kameraman bunu çekemez. Bu başka bir yerde çekilmiş bir film işte.
Bir mizansen yani
Evet.
Onu diyecektim.
şunların hepsi bir kurgu.
Mesela şu telsiz konuşmaları bile hiç inandırıcı gelmedi.
Bu, bu burada benim aklıma
Onları her yerde yaparsınız.
Ha yani hani o sırada karşılıklı bir çatışma varken hani çok soğukkanlı bir şekilde, bilmiyorum, mümkün müdür sizce böyle bir şey?
oturmayan çok şey var. Ya do, hayır haklısın, eleştirinde haklısın. Bak burada var ya gerçek bir çatışma olsun. Şu an burada kedi eniğini bulamaz. Korkudan, panikten, telaştan, atlayan, zıplayan, oradan oraya gitmen senin belki saatini alır, saatlerini alır. Burada burada alenen bak güle oynaya giriyor binaya.
Yani böyle yıkılmış bir yerde adam istihbarat servisinin başı durur mu orada evin içinde yani? Hem de koruması yok, hiçbir şey yok. Tek başına koltukta oturuyor.
Bak gül, güle oynaya giriyor. Mayın mı var, tuzak mı var?
Hiçbir şey belli değil.
Ki bunlar İsrail'in kabusu.
İsrail'in bak kabusu. Tankın içinde o saklanmış, korkudan burnunu dışarı çıkaramayan o teröristleri hatırlayın. Şimdi burada şu Hollywood çekimleri,
Heh, aynen.
bakın şu kareler, sahneler ısmarlama pozisyonlar.
Çoktan boşalmış, yıkılmış bir yerde kendileri çekmişler. Kimse yok burada. Ne Filistinli var neyse, bomboş yerde kendileri sonradan çekiyorlar, yapıştırıyorlar yani copy paste.
Öyle mi diyorsunuz hocam bunu?
Öyle öyle bu tamamen mizansen bu. Böyle ne kadar böyle rahat gidebilir mi? Çoktan indirirler adamı yani.
Şu mümkün değil.
Değil.
Bir de farklı açılarla çekilmiş mesela.
Bak bir de çatı, ha, bir de çatışma, hayır bir de çatışma ortamı var ha. Burada şu an çatışılıyor. Öyle söylüyor İsrail.
Hiçbir şey yok.
Onun için e, burada akılla örtüşmeyen
Mahmut Abi, siz nasıl yorumlarsınız bu görüntüleri?
Ya Merve, tabii ben o kadar bu savaş zemini nedir, ne değildir o kadar bilgisi olan birisi değilim ama şu görüntüleri görünce şu şeyi düşünüyorum.
Hı hı. Bir mizansen görüyor musunuz?
Yani yani hakikaten bu dünyanın vicdanının ayağa kalktığı bir olayla karşı karşıyayız. Yani direnişin en önemli isimlerinden birisi şehit düşmüş, şehit olmuş, müthiş savaşmış, bu direnişe öncülük eden bir isim. Ama dönüp şehre bakıyorsun, yerle bir edilmiş. Yani arkasına aldığı A B D'siyle, Avrupa'sıyla zalimliğin, barbarlığın yani had safhaya vurduğu bir yer. Burada büyük bir zafer kazanmış gibi bu görüntüleri yayınlıyor olması hiçbir işe yaramaz. İsrail yani bu şehri bu hale getirerek bir mücadele yürütüyor ya güya kendi açısından. Yani o rezilliğin daniskası diyeceğim. Yani artık geldiği nokta dünya kamuoyu açısından, insanlık açısından soykırıma uğraşmış, elli bin insanı katletmişsin. Bu görüntüleri göstererek de ya da bu görüntüleri tabii yayınlayarak da ne elde etmeye çalışıyor bilmiyorum. Zaten hani e, hareketin, direnişin liderlerini tek tek avlayarak öldürme, öldürüyorsun, katlediyorsun, şehit ediyorsun.
Hı hı.
Şimdi dönüp bunları göstermekle de bir şey yok. Şu şehre bakın. Şehre, yani yerle bir olmuş bir şehir.
Şimdi Merve Hanım burada düşünebiliyor musunuz? Yıkılmış şehir, yıkılmış apartmanların içinde adam e, istihbaratın başındaki şeyin başındaki adam koltukta tek başına oturuyor. Böyle bir şey olabilir mi? Adamı aldılar, getirdi başka bir yerde öldü, getirdiler oraya koydular. Bunları da kendileri çekiyorlar boş yerde. Yoksa mayın olabilir orada, bu bir tuzağı olabilir.
Hı, böyle mi olduğunu düşünüyorsunuz?
Pusuda Filistinli, Hamaslı olabilir. Yani bunların hepsi boş alanda çekilmiş. Sonradan da Saniye'nin rahmetli koltuğuna oturtturulup yapılan bir mizansen bu tamamen.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şu an aklıma geldiği için soruyorum. Mesela e, İsrail kanadı bu Yahya Sinvar'ın az önce verdiğimiz görüntüler var ya, o görüntüleri bir tekrar verelim. Hani Yahya Sinvar'ın son görüntüleri diye paylaşılan görüntülerden sonra bu görüntüyü servis eden İsrail askerlerine soruşturma başlatıldığı söylendi. Neden diye sorduk. Yani neden acaba soruşturma başlatmış olabilirler o fotoğraf? Mesela bu fotoğraf karelerini paylaşanlara neden bir e, soruşturma açarsınız? Çünkü şöyle bir e, yorum yapıldı. Yahya Sinvar saklanmıyordu.
Bu halde de çıktı, Gazze'de savaştı, çatıştı. Şimdi şehit edildiyse bu başka bir direnişin başlangıcı olarak da okunabilir gibi yorumlar yapıldı. İşte o yüzden aslında İsrail kanadı hani tekrar böyle bir direniş olmasın ya da böyle lanse edilmesin diye aslında soruşturma başlatıldı gibi bir e, yorum da yapıldı. Bu şekilde de okundu.
Belki sonradan fark et, onun öyle bir sonuca yol açacağını sonradan fark ettiler.
Acaba bu görüntüler, evet o yüzden belki de.
Başlangıçta onu fark etmediler, sundular kahraman gibi.
Evet o yüzden hani şimdi...
Ama böyle bir sahada, savaşın ortasında savaşan bir liderden bahsediyoruz ki onun hakikaten sosyolojiye, militanlara, tabana yayılması inanılmaz etkileyici olacak. Yani bundan sonra daha fazla farklı göreceğiz.
Evet, acaba diyorum ki şimdi bu görüntüleri o yüzden mi paylaştılar? Yani kendileri bu operasyon görüntülerini bakın aslında böyle olduğu gibi de paylaşmış olabilirler mi? Bir bakış açısı sadece.
Ama kimse inanmaz. Yani sanki emekli bir adam evinde, adam hareketin lideri, savaşın içinde. <laughs> Burada koltukta tek başına oturuyor. Olabilir mi böyle bir mantığı? Yani mantıksız olduğunu herkes görmüş.
Ne olmuş olabilir Uğur Hocam?
Başka bir yerde öldürdüler. Yani başka bir şekilde oldu.
Ya da yaraladılar mı diyorsun?
Ha, yaraladılar. O, o bunu getirdiler, oraya oturttular. Şey yaptılar. İşte bak biz nasıl sizin liderinizi öldürdük. Ama ters tepti.
Hı.
Yani kimse inanmadı tabii. Ters tepti. Onun için belki soruşturma açtılar. Kim inanır böyle bir şeye şimdi?
Ya hoca öteki türlüsü de şöyle düşünün. Ya diyelim ki bunu büyük bir operasyonla öldürdüler başka bir yerde. Onu anlatırlardı.
Evet.
Ama onu niye anlatmasını, o daha anlamlıdır. İsrail için o daha önemlidir.
Belki orada tuzağı, orada istihbarat vardı, bir şey var.
Ama büyük ihtimalle telaşla bunu aldılar ve Yahya Sinvar olduğunu öğrendiler ve hemen büyük bir havayla verdiler diye düşünüyorum. Yani olabilir bu. Yani savaş koşullarını siz daha iyi bilirsiniz.
Şimdi Mahmut Bey, dün İsrail verdi, daha bugün e, Hamas teyit etti.
Büyük ihtimalle böyle bir noktaya girdiler.
Arada bir neredeyse yirmi saate yakın fark var.
Evet, yirmi dört saate yakın bir
Ha.
Ya normal ama şimdi şöyle şöyle düşünün
zaman var.
Hep geç zaten.
yani sonuçta Hamas orada zaten derin bir farklı savaş veriyor. Arkasında İsrail gibi konvansiyonel gücü olan, A B D'si olan bir savaşla karşı karşıyasın. İletişim ihtimallerin bile zayıf. Doğal olarak geç ama sonuçta öğlen cuma namazında hutbelerde okuttular.
Evet.
Yani olabilecek bir şeydir ya, çok aba yani çok ters de bir şey değildir diye düşünüyorum.
Hayır şöyle,
Bilmiyorum.
ben şimdi ilk başladığı andan, haber duyulduğu andan itibaren sürecin hep içinde kaldım. Ee, İsrail'in açıklamasına Hamas'tan hemen kısa sürede cevap geldi. İsrail algı operasyonu peşindedir.
Yapıyor. Evet, evet.
Hamas'ın öldüğü doğru değil, şey Sinvar'ın öldüğü doğru değildir.
Şimdi var.
İsrail başka işler peşinde, itibar etmeyiniz anlattıklarına diye.
Bir de tek başına aslında çatışıyor, savaşıyor, böyle bir durum.
Olmaz böyle bir şey. Yani bir lidersin sen, tek başına olur mu yani?
İşte zaten İsrail'in açıklaması o, üç tane kişi gördük. E bunlarla çatışmaya girdik. Aa, baktık ki biri Sinvar'mış. İş buna geldi.
Kim buna inanır?
Ama ben Sinvar'ın bir koruma ordusuyla gezdiğini ve gerçekten de sahayı iyi bildiğini ve güvenliği de en ön planda tuttuğunu biliyorum.
Tabii.
Şimdi hani İsrail'in iddia ettiği gibi olay böyle mi gerçekleşti? Yoksa e, Hamas'ın o yirmi dört saat beklemesinin arka planında başka bir şey mi var? Bilmiyorum ama e, benim bildiğim şu var. Şu karelerin hiçbiri benim zihnimde oturmuyor. Hani evet gerçekten savaş şartlarında, ki bu savaş da değil, soykırım. Böylesi bir ortamda bu işler böyle gerçekleşir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu görüntüler, yaşananlar, aktarılanlar, anlatılanlar atla, e, akla yatkındır diyemiyorum.
Ee, Fırat Hocam, sizin de görüşlerinizi merak ediyorum aslında.
Bir şey ekleyeyim.
Bunun.
Eğer böyle olsaydı gerçekten tek başına koltukta oturuyordu, vursaydı zaten belli olurdu.
Buyurun hocam.
Parmağını kesip de e, D N A testine ihtiyaç duymazdı. Yani başka yerde öldürüldü ama kesinleşmek için gittiler D N A testini yaptılar. Acaba o mu diye. Yoksa burada sanki bildiği gibi adresini, evini, sokağını biliyor, vurdu, öldürdü. Niye gidip parmağını kessin D N A'ya göndersin? Yani burada bilmiyordu, garanti emin olmak için onu yaptılar.
Bir de cenazeyi niye götürmezler orada da anlamış değilim.
O çok enteresan.
Peki. Siz nasıl görüyorsunuz Fırat Hocam?
Şimdi sizin son söylediğiniz yerden şey yaparsak sabahki yayında ilk hani bunu dile getirip böyle düşünenlerden birisi de benim. Alelacele bunu bir zafer görüntüsü gibi Yahya Sinvar'ı paylaştılar. E, hatta ben şu ifadeyi kullanmıştım. Bazen sizin başarı olarak gösterdiğiniz şey karşınıza daha büyük tehdit olarak gelebilir. E, şimdi Yahya Sinvar'ın bu görüntüsünü İsrail hani biz, biz başarı öldürdük diye gösteriyor ama son ana kadar, çünkü Yahya Sinvar istese farklı bir ülkeye gidebilirdi. Böyle teklifler de vardı ama gitmedi.
Tabii ama Gazze'de hala. Yani o çok önemli.
Gazze'de kaldı. Ee, uzun yıllar hapiste kalmış, yani işkenceye de uğramış, bir sürü kötü muamele de görmüş ama gene de orayı bırakmamış. Direnişi son ana kadar devam ettirmiş.
Hı hı.
Hatta burada o en son o e, SİHA sanıyorum herhalde, o SİHA'yla vurdular diye e, de bazı söylemler var.
Hocam sizi böyle alabilirim.
Elindeki, hayır tabii ki
He.
Sağ olun hocam.
elindeki tahtayı da e, fırlatması hani şeyi gösteriyor, yani sembolik bir şey belki ama son ana kadar mücadelesine devam ediyor. Şimdi İsrail bunu kullandı ama sonra bu görüntünün dünyaya ve Gazze halkına farklı bir mesaj olacağını fark ettiği için, direnişe ekstra bir e, motivasyon sağlayacağını fark ettiği için büyük ihtimalle o görüntülerle alakalı soruşturma başlattı.
İlk verilen görüntüleri diyorsunuz değil mi?
İlk görüntüler şu görüntülerle alakalı.
Benim söylediğim. Evet.
Şimdi zaten şunu söylüyorlar, tesadüfen karşılaştık diyorlar. İşte parmak konusu benim de ilk dikkatimi çeken, büyük olasılıkla ya D N A testi ya parmak izi için bunu yaptılar.
Hı hı.
Ee, ben şöyle düşünüyorum, tesadüfen karşılaştıkları için, ki daha önce şu tarz durumlar var. Yahya Sinvar'a zannedip Çok benzeyen kişileri İsrail'in gözaltına aldığı, hatta işkence yaptığı, sonra Yahya Sinvar olmadığını anlayınca bıraktığı bazı durumlar da var. Dolayısıyla burada hani tesadüfen karşılaşıp emin olamayınca böyle bir test noktasına gitmiş olabilirler. Yani bunu artık Hamas tarafı da kabul ettiğine göre hani e, evet İsrail'in tek taraflı söylediği bir şey değil.
Hı hı.
İkincisi Nasrallah'ın e, suikastinde de öldürüldüğü zaman da diğer e, Haniye suikastinde de hep e, bu biraz beklendikten sonra açıklandı. Yani bu da biraz belki de içerideki o motivasyonun dağılmaması, bir dağılma olmaması adına öncelik içeriye yönelik bir hazırlık yapıldıktan sonra kamuoyuna ilan ediliyor. Dolayısıyla ben hani bunun artık Hamas tarafından da kabul edilmesiyle bu suikastin doğru olduğunu kabul ediyorum. Ama ikinci görüntüler bize şunu gösteriyor ki şimdi buradaki çekimin kalitesine baktığımızda ve Yahya Sinvar suikaste uğrarken bir asker yok yanında.
Hı hı.
Çok büyük ihtimalle bu SİHA'yla öldürülüyor. Dolayısıyla şimdi oradaki görüntüde ise biz şunu görüyoruz. Askerler içeriye girip bir operasyon yapıp öldürmüş gibi bir izlenim var. Şimdi üç kişi var, çatışma diyorlar, ortada kimse yok. Ve eğer gerçekten o H D kalitedeki, yani neredeyse bir dijital platforma çekilmiş gibi bir askeri şu görüntülerin, ya evet şu en son görüntüler, e, şimdi o operasyondaki, o ortamdaki görüntülere hiç benzemiyor.
Bu, bu görüntüden, İsrail'in paylaştığı görüntüden bahsediyorsunuz. Evet.
Eğer ki gerçekten bu görüntüler olsaydı, bakın biz şu anda şeye kadar görüyoruz. Bir binanın içine girdikleri noktaya kadar görüyoruz. Bir çatışma, Sinvar'ın vurulması ya da vurulduktan sonraki hali.
Yok.
Mesela bunlarla alakalı hiçbir şey görmüyoruz. Yani bu görüntü biraz bence oradaki o içeriye, yani Hamas'a direniş noktasında güç verecek. Yani Yahya Sinvar evet öldürüldü ama direnmekten vazgeçmedi. Dolayısıyla direniş bitmeyecek, başka Sinvarlar gelecek düşüncesini kırmak için hani biz gittik, operasyon yaptık, işte biz bu kadar güçlüyüz gibi.
Bugün bile çekilmiş olabilir. Bir garantisi yok ki.
Tabii tabii büyük olasılıkla zaten yeni çekilip servis edildi bunlar.
Bugün tabii yani bugün çekilmediğinin ispatı kimde var? Yok yani dün çekilmiş ya önceki gün çarşamba günü çekilmiş gibi göstermiş olabilir ama bugün bomboşken orası çekilmediğinin bir garantisi yok.
Çok büyük ihtimal başka bir yerde olabilir burası.
Evet ya da başka bir yer olabilir.
Başka bir yerde olabilir. Şöyle düşünün Merve Hanım.
Çünkü tanıyabileceğiniz bir yer değil.
Yani siz hani bu işi çok daha iyi biliyorsunuz teknik anlamda.
Estağfurullah.
Şu şekilde bir görüntü kalitesi ilk gelen görüntülerde hiç yok.
Tabii çok profesyonel. Tabii tabii çok profesyonel.
Dikkat ettiyseniz çok flu, toz içerisinde bir görüntü. Şunu söyleyeceğim. Sadece askerlerin üniformalarına ve ayakkabılarına bile baktığımızda Yani bunun e, biraz daha sanki çekime hazırlanılmış kılık, kıyafet, görüntüler, çatışmaya girmiş askerlerin en azından, hani hocam daha iyi bilir onu sahayı, bu kadar temiz botlar, kıyafetlerle herhalde
Yok.
Hem öyle hem de Coşkun Başbuğ daha iyi bilir.
yürümezler yani.
Düşünsenize karşıdan size bir e, kurşun tehdidi var ve siz telsizle konuşuyorsunuz. Beni de buradan biri çekiyor.
Ve çok açık yürüyorlar yani.
Böyle bir şey mümkün mü?
Bak şu an çatışmada bunlara sözde.
Mümkün değil teknik olarak.
Bunlar çatışmada ve bakın şimdi binaya girişine dikkat et. İsrail'in bu terör örgütünün tarihinde yok böyle bir şey. Bak görüyor musun? Direkt binaya giriyor.
Hocam biz e, profesyonel askerlik yapmadık ama askerlik vazifemizi yaparken bir intikal öğrettiler bize. Yani bu profesyonel bir ordunun intikal düzeni ya da önlemi bu şekilde mi olur?
Bu zaten e, bunun hiçbir kitaba uygun değil de onun için dedim akla yatkın bir tek kare yok diye.
Hı hı.
Mesela nişan almadan ateş ediyor. Yani sırf e, görüntü vermek için şurada benim o pencere kenarında iki tane o teröristin verdiği görüntüde tespit ettiğim husus o. Direkt yani e, çekim yapılmak üzere alınan bir pozisyon. Ve e, hani İsrail soruşturma açtık işte bilmem haklarında e, hukuki süreç başlatıldı falan gibi laflara da ben pek itibar etmem. Burada e, yapılan iş yani ters teper mi? Teper. Zaten şu kareyi görmese de herkes bu e, Sinvar'ın şehit edilmesi Hamas'ta hiçbir dağılmaya sebebiyet vermez. Daha da güçlendirir, daha da hırslandırır. E, hani
Bir de şöyle bir şey var Coşkun Bey, biliyorsunuz ki mesela sizden önceki Hamas lideri suikaste kurban gitmiş, işte Nasrallah öldürülmüş, suikaste kurban gitmiş ve siz buna rağmen Gazze'desiniz ve çatışmaya devam ediyorsunuz aslında.
Çok büyük bir mesaj bu. Ya şu görüntü Hamas'a cesaret verecek ya da o dava kavramını güçlendirecek bir şey. Ki Yahya Sinvar'ın lakabı hayalet. Yani hocam biliyorsunuz siz de aynı gece bazen bir evde kalmadığı bir yani iki gece üst üste aynı yerde kalmıyor.
işte ben onun için
Bazen aynı gece bile iki yer değiştirdiği oluyor. Ama hiçbir şekilde Gazze'yi terk etmiyor. Yani bu görüntü şöyle, ben soruşturmaya inanırım hocam. Dezavantaja dönüştüğü için sonradan bunu fark edip hani siz ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Karşı tarafı elini güçlendiriyorsunuz. Motivasyon kaynağı veriyorsunuz diye sonrasında da apar topar büyük ihtimalle aynı akıl bu videoyu çekip servis etti.
zaten şöyle de bir iddia dolandı.
Hı hı.
E, bu olay ilk duyulduğunda yani fotoğraf paylaşıldığında Sinvar'a benzeyen yeğenleri var, akrabaları var. Dolayısıyla ölen bunlardan biri olmuş olabilir. Haber asla doğru değil, itibar etmeyin dendi.
İlk geldikten sonra diyorsunuz.
E, e, ilk daha haber hı hı. E, yayıldıktan sonra hani Sinvar e, öldü diye İsrail'in o haberini duyurmasından sonra bu açıklamalar birbiri ardına Hamas'tan geldi. E, şimdi akıl, akıl örtüşme dediğim hadise o. Evet, e, Hamas kabul etti, şehit oldu dedi. Biz de ona itibar ediyoruz zaten ama e, ben gene de işin arkasında acaba Hamas'ın da mı bir başka planı var?
Ne demek bu?
Yani bir öldü havasıyla tekrar varlığını koruma adına, çünkü neticede Sinvar bir lider, e, etkin de bir lider ve az önce bir ifadede bulundum. İç Güvenlik Teşkilatı'nı Hamas içerisinde kuran, teşkil eden bir kişi. İstihbarat yapılanmasını organize eden, kuran bir kişi. Dolayısıyla Hamas'ın liderliğinden öte bir de teşkilatçı bir özelliği var. Yani yapıya güç katacak. Acaba Hamas kendi içinde de böyle bir hesaba gitmiş olabilir mi? Bir kenarda tutmakta fayda var.
Bir soru işareti diyorsunuz.
Yani ben şimdi şu olayların hepsine baktığımda e, benim vurguladığım o. Akılla örtüşmeyen, gerçekle örtüşmeyen o kadar çok şey var ki. Yani bir olayın ta en başından başlangıcından oluş şekli. Üç kişi refah ya. Yani e, bak Gazze'nin merkez e, noktalarında bir e, hareketi hadi bir derece kabul edelim.
Hı hı.
Refah yani İsrail'in en çok üstünde durduğu yer, en çok saldırı düzenlediği yer ve teröristlerle yani İsrail'li o çapulcularla karşılaşma ihtimalinin en riskin yüksek olduğu yer. Böyle bir ortamda üç kişi öyle elini kolunu sallayarak İsrail'in devreye gezdiği yerlerde e, dolaşması, bir anda bu temasın sağlanması, ateşli çatışmaya girilmesi, ne bileyim benim pek e, hala aklımın almadığı hususlar.
Bir soru işareti diyorsunuz. Peki.
Çünkü Sinvar e, dediğim gibi e, bak e, son özellikle iki üç aydır dijital hiçbir şey kullanmadığı, haberleşmeyi bile pusulalarla, kağıtlık, e, notluk kağıtlarla yaptığı söyleniyor. Hocamın dediği gibi aynı yerde iki gece üst üste kalmıyor. Bu derece güvenliği öne alan bir kişinin böylesi bir e, gaflete, ha mesela koruma ordusu diyoruz. E, beraberinde gezer. Hani kırk elli kişi, yüz kişi çatışmaya girersin. Ondan sonra arada Sinvar şehit edilir, anlarım. Ama üç kişi, üç kişi şu soruyu sorduruyor. Peki korumalar nerede? O yoksa niye tek başına hareket etti? Ve yani böyle bir ortamda neye güvendi? Şimdi bunlara cevap aradığında çıkamıyorsun işin içinden.
Hı hı. Bu üstündekileri de verelim mi? Üstünden çıkanlar.
Verelim.
Onları bir verelim, onlara bir yorumlamanızı isteyeyim. Üzerinden ne çıktı?
Ha, şimdi burada e, yani ifadeler o ki işte kimlik, yine not defteri, yine bir el feneri, Tesbih, ondan sonra bir selobant. Hatta şunun çok reklamı yapıldı. Bir Amerikan şirketine ait şeker e, oldu.
Hı hı. Şu blurlanan da öyle.
Evet. Bu da aynı şekilde.
Evet.
Yine üzerine çıkan paralar, işte tırnak makası ve mermi. İşte el fenerini zaten göstermiştik. Mendil, kol saati ve pasaportu. Üzerinden çıkanlar bunlar. Ee, yine aynı şekilde buraya gelirsek hücum yeleği.
Hücum yeleği var.
Ondan sonra işte dua kitabı diye az önce vermiştik.
Bir kitap, dua kitabı. Mermiler var yine.
Mermiler, işte Kaleşnikov tüfek e, ve şarjörleri.
Bir de bir Kalaşnikov var. Hı hı.
Keza kullandığı eldiven, ondan sonra işte boyunluk büyük ihtimal.
Eldiven var. Boyunluk galiba o da sanırım.
E, bu üzerinden çıkanlar. Yani buraya kadar zaten anormal hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ama e, dediğim gibi olayın esas oluş şekli e, bana göre üzerinde daha çok konuşulur, tartışılır. Hatta belki İsrail bunu şu an çok yapıyor. E, sürekli saat başı bir görüntü yayınlıyor. Daha yeni ne mizansenle karşılaşacağız, ne tür görüntü yayınlayacak bilmiyoruz ama e, benim dediğim gibi e, başından beri bu olayı aklım hiç e, almadı. Bizim bildiğimiz saha gerçeğiyle şu yaşanan, açıklananlar örtüşmüyor. Hep onu söyleyeyim.
Hala bir soru işareti var diyorsunuz. Siz ne söylersiniz? Bir soru işareti var mı bununla ilgili?
Yani ben şöyle e, görüntü için, o ikinci görüntü için evet, yani o bir mizansen olduğunu çok net hani anlayabiliyoruz.
Hı hı.
E, ama burada şöyle düşünüyorum ben hocam. Mesela şimdi beklenen Yahya Sinvar'ın kalabalık bir şekilde hareket etmesi, bir koruma ordusunun olması. Şimdi bakıyorsunuz burada üzerinde farklı bir isme ait, farklı bir resimle bir pasaport var. Hani biraz böyle tedbirli kıyafetle e, hani gezmek, dikkat çekmemek adına çok iki üç kişilik bir grupla e, şehre çıkıp, sonuçta Refah bölgesi e, İsrail'in devriye attığı, böyle üzerine düştüğü bir bölge. Hani doğrudan oraya gidip belki işte İsrail askerlerine yönelik yapılacak bir e, hareketi mi değerlendirmek istedi, orada birileriyle mi görüşmek istedi? E, yani şey de olmuş olabilir. Sonuçta oranın örgütlenmesini de yapıp sahada olan birisi. Hani bir tedbirli kıyafet ve dikkat çekmemek adına iki üç kişilik e, bir Filistinli grup gibi e, belki de sokakta hareket etmek gibi bir niyeti vardı. Zaten İsrail'de şunu söylüyor, tesadüfen karşılaştık diyor. Yani aslında bilinçli olarak gidip biz vurmadık diyor. Şeyin beklemesini de mesela sizin de dediğiniz gibi hiçbir elektronik e, cihaz kullanmıyor. Nerede olduğu çok fazla bilinmiyor. Dolayısıyla hani orada Hamas tarafı da gerçekten bu Sinvar mı? E, hani bulur muyuz, bulamaz mıyız? E, ya da belki değil, bir yerde saklandı, İsrail propaganda yapıyor gibi düşündüğü için belli bir süre beklemiş olabilir. Yani burada tek taraflı bir açıklama olmuş olsaydı evet hani bir soru işareti bu kadar kolay olabilir mi diye, ama sonuçta Hamas'ın bunu kabul etmesi Ve e, ki öncesinde Hamas'ın açıklamasından önce Batı Şeria'da camilerden de bu duyuruldu.
Hı hı.
E, duyuru şeklinde. Yani açıkçası biraz şey gibi geliyor. Hani gerçekleşmiş bir olay gibi geliyor.
Şöyle, e, hocam ben zaten bunları söylerken hayır öyle bir olay olmamıştır.
Hı hı.
Bu söylenenlerin hepsi yalandır, öyle bir şey iddiam yok. Şehit olmuş olabilir. Ondan sonra böyle bir vaka yaşanmış da olabilir ama e, benim kendi içimdeki soru işaretlerim e, bu gerçeği değiştirmiyor.
Hocam Orta Doğu'da o kadar olmaz
Benim aklıma ya
Ha.
denilenler oluyor ki.
benim aklıma yatmıyor diyor Coşkun
Hayır yani
Ha, e,
Başbuğ.
olayın oluşu, yani şehit olmuştur da bu şekilde şehit olmamıştır yani.
Ya ama sonuçta sonuçta bu ta, böyle tartışıyor olmamızın ne elde edeceğiz?
Olayı kurgu yaptılar sonra.
Yani ben hakikaten onu da şaşıyorum. Şöyle, ya şimdi orası zaten e, işgal altında bir yer. Daha doğrusu tahrip edilen bir yer. Öyle yirmi korumayla falan gezilecek bir zemin yok zaten. Ya düşünsene ya, canının dişine takmış savaşıyor adam. Yani orada tabii herkes fırsat buldukça İsrail'le çatış, göğüs göğüse çatışan bir sürecin içinden geçiyorsun. Yani o kadar şey ka- kaotik bir yerde böyle bir zeminin, böyle bir sonucun olması hiç kaç, yani olabilir bir, bir şeydir. Zaten ortaya çıkmış pasaportu, saati, kol saati, silahı, e bunlar da belli. Burada belki de hani bu bu tarafı ilgiyi çekiyor olabilir, konuşabilirsiniz. Yani boyutları nedir bilemiyorum. Ama burada bu şey e, liderin şehit olmasının getireceği sonuçları üzerinde belki konuşulduğunu, yani orası çok derin bir şeye yol açacaktır.
Konuşacağız, konuşacağız Mahmut abi, konuşacağız. Tabii ki şimdi,
Tabii ki İsrail bunu psikolojik üstünlük elde etmek için bunları tek tek kullanacak, görüntüleri
tabii şimdi onu tabii doğru söylüyorsunuz.
Mahmut abi oraya
öyle verecek, görüntüleri böyle verecek.
Bundan sonra ne olacak kısmı asıl
Toplumu
şöyle e,
önemli olan.
karşısındakini ezmek için adam bomba atıyor. Bırak da bomba atan bir adam psikolojik olarak da etkinliği sürdürecek.
Doğru.
Yani bu bunları yapacak İsrail. Mesela burada bir Gazze ekseninde Filistin direnişi bundan sonra nasıl devam edecek ve bu olay olduktan sonra düşünün ya, Haniye öldürülüyor İran'ın göbeğinde. İkincisi, ikinci lideri öldürülüyor Gazze'de. Tamam. E sonra dünya ne yapacak? Yani bu dünya, insanlar, insanlık nasıl bir cevap verecek? Meloni gitmiş Lübnan'da işte Lübnan'ı korumamız gerekiyor falan gibi bir şeyler söylüyor. İyi de yanı başında insanlar katlediliyor.